Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Axen TV güvenli mod kapatma olayı nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle şunu belirtelim ki televizyon açılırken ses kısma tuşuna arka arkaya basılması veya basılı tutulması ile cihaz güvenli moda geçiyor arkadaşlar. Bu durum bir arıza değildir. Söyleyeceğimiz adımları uygulayarak kolayca güvenli modu kapatabiliriz arkadaşlar. Öncelikle kumandamızdan ayarlar kısmına Home yazan, yani menü ev simgeli tuş olan kısma basıyoruz ve sonrasında ayarlar kısmına, cihaz tercihlerine ve oradan da hakkında kısmına gelmemiz gerekiyor. O esnada yeniden başlat seçilerek iptal ediyoruz. Televizyon kapanıp açıldıktan sonra güvenli mod devre dışı kalacaktır arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım sizlere katkı sağlamışızdır. Hoşça kalın.